Harikalar Diyarı'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün kümesimde yumurtaları toplayacağım. Her zamanki gibi Harikalar Diyarı'nın en sevilen serisi Folluklardan yumurta toplama. <laughs> Ben de severim bu seriyi ama Miço'yla çekilmir bu günler. Yine başladı bak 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 bak. Hala bir bak hala. Hala bir bak. Hala hayına bak hala. <laughs> Ne diyorsun kızım? Ha? Canım benim. Bugün bayağı bir şeyim. Maraton bir havadayım aslında. Çok da hoş gelmiyor bilirsiniz. Bugün kümeste emin olun böyle artık yoruldum arkadaşlar. Her gün bayağı bir uğraşıyorum bir şeylerle ya. Bayağı yordu beni. Ama videolara ara vermek yok. Devam. <laughs> Hadi girelim. Bismillah dedik, içeri girdik. Kızım gel. Bu şimdi böyle ötür ya arkadaşlar. Bu 3 güne yumurta salamaz. Yani bu önden hazırlık. Çık biraz dolan gel. Bak git kızım birazcık dolan gel. Doladım evden. <laughs> Evet arkadaşlar, başlıyoruz yumurtalarımızı toplamaya. Sanırsam dün belki, yani bu yumurtalar 24 saatlik yumurta diyebilirim. Çünkü günlük yumurtalar topluyoruz zaten ailecek. O yüzden yumurta verimimiz de bu ara gayet iyi. Bizim çok eskilerden bir sultan vardı. İşte şu an sultan follukta yumurta salıyor. Gıdık ise gurk düşmüş, gurkluğuna devam ediyor. Ama altındaki yumurtaların birçoğu büyük bir ihtimalle boş. Daha önce de söylemiştim zaten sizlere. Yol etkeni deniz yumurtalarının boş olmasına büyük bir sebebiyet verecektir. Eğer yumurtalar boşsa bir kontrol edeceğim bir ara. Makineden çıkacak 20-30 tane yakın civcivi bunun altına vermeyi düşünüyorum. Yani bizim gıdığı kandıracağız arkadaşlar. Gıdığı kandırdıktan sonra da o civcivlerin hepsine gıdığa baktırtacağım. Kafese alacağım. Baksın abi işin ne gıdık. Neyse ki yumurtalara başlayalım. Sultan Feyzim. Kızım. Aferin. Uysalmışsın sen. Cici kız. Cici kız. Cici kız. <laughs> Eskiden folluklar da elimi uzatamazdım. Gıtlardılar. Şimdi öyle bir şey yok. Ama kıtlayacak gibi. Bak cici dedim ben sana. Sen bana gıtlarsan hır çıkardırım. Bir kalk bakayım altında ne var? Hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu yumurta salıyor. Altı boş. Bir daha bir bakayım. Yok, bir şey yok. Tamam kızım, hiç varsa ki hiç gelip sana bulaşmadım, tamam mı? Sen yumurta salmaya devam et. Gıdığın altına <laughs> bakmıyorum. Gıdığın zaten keyif. <laughs> Şu gıdığı gördükçe benim içim pırpır edir. Niye bilir misiniz? Anası gıdık aklıma gelir. Bıdık vardı, hatırlarsınızdır. Kaybetmiştik bir hastalık sebebiyle. Bıdık çok güzel hayvandı. Şimdi onun neslini devam eden tabii kendi neslinden yine gıdık da bıdığı aratmıyor pek. Öyle söyleyelim. Şimdi diyelim baba, o maşallah maşallah, iki tane şuradan görmüştüm ama içeriye hiç bakmamıştım. Koca koca yumurtalarımız var. Bakın bu yumurtaların sahipleri kim biliyor musunuz? Bu Ligorin. Ligorin'i bilirsiniz zaten, bu yumurta makinesi ama Avustralya tavuklarımla Ataks tavukları çok büyük salıyor. Ve büyük salınan yumurtaların en büyük etkeni de aslında yaşlılıktır. Hayvanlarımız yaşladıkça, yumurta salımı sürekli devam ettiği sürece Sultan gibi şu an mesela yumurtayı az sonra bırakacak. Yakalayabilirsem eğer. Zor ama deneyeceğim.
Görünmez ki ya. Belə görebilirsin. Şimdi bırakacak arkadaşlar yumurtayı. Bıraktı. De göremedik. Bak bak bak, yumurtam sıcak. Yumurtam sıcak alacağım. Az seçin. Az seçin. Yumurtayı alır. Aa, sıcacık. Bakın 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 sıcacık. Gördünüz mü? Daha yeni salınmış bir yumurta arkadaşlar. Maşallah diyorum. Bismillah diyor ve şuraya koyuyorum. Bundan aldım yumurtayı. Ayıp oldu ama biraz olsun. Sultan aferin kızım. Böyle yumurta salmaya devam et. Devam edelim, şuradaki yumurtaları da toplayalım. Bayağı bir yumurta birikmiş ya. Bizimki de fena salır. Zaten karışık yumurta da gönderdiğim için. Gerçi bu yumurtaların birçoğu gidecek arkadaşlar. Hemen. Çok güzel yerlere gider. Yeni yeni cücükler oluyor ondan sonra da. Al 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 al. Şş, baba yumurtaya gelirler. Tavuklarımız genelde öğlenden sonra çok seri bir yumurta salımına geçiyorlar. İşte Ligo ne yapıyorsun kızım? Ha? Sen yumurta mı salacaksın? Bak bayağı da büyük bizim yumurtalar. Küçük yumurta değil. Hele bakmayın arkadaşlar. Koca koca yumurtalarımız var. Şuraya da bir bakalım. Oy maşallah. Bakın burada da yumurtalarımız var. Çok iyi. Şunlar yeni feriklerin olmalı. Kesinlikle. Astrolop yumurtaları değil. Bunlar kapıdaki o fiziko var ya. Fizikoların yumurtalarıdır diye varsayıyorum. Fizikolar çünkü biraz küçük ve renksiz salıyorlar. Fiziko olabilir. Çok güzel hayvanlar çıkacak. Çünkü bizim porselen Ligol'ün horozumuz yakı şey var ya, Miço. Miço atılır bunlara. Yani şu yumurtalardan Miço karışımı, fiziko karışımı bir şey çıkar. Ortaya Miço gibi büyük böyle et parçacıklı, kafasında tarağı olan, yanakları olan ve sakallı bir tavuk ortaya çıkabilir. Çok da güzel olur. Buradaki yumurtaları aldık arkadaşlar. Başka yerde yumurta olduğunu zannetmiyorum. Şuraya da bakayım. Daha akşama doğru daha çok salarlar hayvanlarımız. O yüzden onları beklemeden çıkacağım. Kaç tane yumurta aldım bilmiyorum. Miço da beni bekler kapıda. <laughs> Çık lan, çık çık çık. Ulan Miço. Miço'yu tuttum, sevdim, dövdüm. Benden yani artık sonuna kadar ne etmedim ki bilmiyorum ama halen daha bana bir artistliği var. Miço bak, bu artistliğin konuşuruz senden kardeş. O yüzden ayağından gel. Şimdi arkadaşlar dışarıda bir gezintiye çıkalım. Bakalım ki başka nerede yumurta olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bazen güvercin yuvalarına salıyorlar. Sonra aşağıda yeni forluklar var da ben Miço'ya dikkat ede ede dolaşmaya çalışıyorum. Miço'ya dikkat etmezsek bizi mahveder. Şimdi şöyle bakacağım buralara. Buralarda yumurta bugün yok arkadaşlar. Göremiyorum. Yazın inşallah daha çok olur. Şu deliklere bakacağız. Bunlarda da yumurta yok gibi görüyorum. Evet. Aynen tavuklarımız salmamış. Maşallah. Niye salmadınız oğlum? Trump nerede yumurtalar oğlum? Nerede? Ha? <laughs> Canın yerem Trump. Şimdi süs tavuğu kafeslerimizin yumurtalarını da aslında toplayabilirim arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Çok haz etmirəm. Böyle çok uğraşmak istemediğim bir durum aslında. Çünkü süs tavuğu yumurtalarını biz günün akşam saatlerine doğru artık yumurtaların tamamı salınmışken gelip topluyoruz ki gece yumurta kalmasın kümeslerde. Ki o yumurtalar sağlıklı olsun. Çünkü biliyorsunuz birçok kardeşimize kuluçkalık yumurta vermeye çalışıyoruz. Bu arada bizim sultan horozlarımızı sürüye karıştırdıktan sonra Bayağı bir güzel orada ortam. Ortam çok hoşuma gidiyor. Bembeyaz horozlarla dolu bir ortam. Trump'ın oğulları, bizim sultanın oğulları. Ne bileyim herkes <laughs> kendi kafasına kendince hareket edip duruyorlar. Kafalarına göre işte takılır duruyorlar. Benim güzel horozum da burada zaten. Yakışıklıyı merak ederseniz yakışıklı da burada kafeste arkadaşlar. Yakışıklı sürüye ilerleyen zamanlarda belki karıştıracağım ama şimdilik yakışıklının sürüde olması çok manyak dayak yemesi anlamına gelir. Çünkü bizim yakışıklı bilirsiniz artık yaşlandı, geri karşılık bile veremiyor. Ama sizlere bugün Lakenvalderlerimizin kümesine bir girerim. Çünkü Lakenvalderlerimiz horozumuz olsa da biliyorsunuz horozumuzun ismi de Geveze. Geveze ve ailesi ne yazık ki yumurta salmırlar. Geveze, hani yumurtalar oğlum? Hani yumurtalar? Geveze, yumurta, yumurta. Hani yumurtalar kardeş? Hiçbir tane yumurta yok Geveze. <laughs> Maşallah oğlum. Maşallah oğlum. Evet, hal böyle arkadaşlar. Bayağıdır salmıyorlar. Yani geldi kafes değiştirdik. Büyük ihtimalle bu durumda şuna veriyorum ben. Biz tecrübelerle dayalı konuşuyorum şu an. Onu bilin. Dışarıda durdukları için tavuklarımız uzun süre dışarıya alıştılar. Kafes ortamına çok alışkın olmadıkları için değişen ortam onlarda bir süre <clears throat> buna sebebiyet verebilir. O yüzden siz içinizi gönlünüzü ferah tutun. İnşallah salıma geçecekler. Ondan sonra önce ben üreteceğim, sonra dağıtıma geçeceğiz. La siz ne diyorsunuz oyunda? Çıkmak mı istiyorsunuz? <laughs> Çok fazla feleğimiz var burada. Çok çok fazla var. Bunları yeni kafesten aldığım zaman sizlerle videosunu paylaşacağım. Bugün bu videoyu yani bunları hiç çekmedim sizlerle. En az herhalde videosunu çektiğim civcivlerden birisidir. Bu hayvanları büyütürken serüveninde hiç sizlerle paylaşmadım. Çok az paylaştım. Belki bir iki kez göstermişimdir. Çünkü arkadaşlar böyle bunları büyümüş bir vaziyette kafese, bir tane kafese almak benim en büyük böyle şeylerimden birisi, hayallerimden birisi. Oraya aldıktan sonra sizlerle paylaşacağım. İşte o zaman göreceksiniz ne kadar güzel hayvanlar var içeride. Şimdilik sizlere göstermeyeceğim inşallah. Haydi devam edelim. Yumurtalarımızı topladık, saymadık. Siz sayarsınız artık arkadaşlar. Ben bilirsiniz yumurta saymayı çok sevmiyorum. Sayarsanız çok güzel olur. Saymazsa sizin canınız sağ olsun. <laughs> Bizim dur size şeyi de göstereyim. Küçük enişte de burada arkadaşlar. Küçük eniştem tek kaldı biliyorsunuz ama küçük enişteye bir şeyler deneyeceğiz. Geliştireceğiz ortamı, durumu. Hatta yeni bir video gelecek inşallah. Biz düşünüyorum. Küçük ırklarla biriyle eşleştirmeyi düşünüyorum. Çünkü ne yazık ki arkadaşlar küçük eniştemizde şu an tavuk bulamıyorum. Çok araştırdık, sorduk, soruşturduk. Kimse de tavuk yok her nedense. Ve öğrendiğim kadarıyla bizim küçük eniştemizin ırkı yani koşamolar ne yazık ki narin hayvanlarmış. Yani beslemesi zor, biraz büyütmesi zor, üretimi zor hayvanlar olduğu için piyasada da çok fazla olmadığını biliyoruz. Hastalıklara biraz daha açıklar. Ondan dolayı biraz dikkatli bir şekilde hareket edeceğim ve bizim <laughs> küçük eniştemize bir küçük ırk vereceğim ve onunla kırma çıkartacağım. Yani hiç umurumda değil. Önemli olan bizim küçük eniştemizin sürümüzde olması benim için. Başka bir sebebiyet ve önerim yok. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum.
İzlediğiniz için bugün de sizlerle birlikte birazcık yumurta toplamak istedim kümeste. Tabii yumurtalarımızı ben saymadım. Siz sayarsanız çok makbule geçer. O yüzden saymadıysanız bu yumurtaları da sayın. <laughs> Kaç tane yumurta varsa artık. Aşağı yorumlarınızı beklerim. Hoşça kalın. Bay bay.